Geçen yıla oranla e, misafir sayısında ilk dokuz ayda yüzde on iki nokta kırk bir arttık. kırk beş buçuk milyona yaklaşan bir rakam elde ettik. Gelirlerde ise yine aynı şekilde e, elde ettiğimiz rakam ise e, takribi olarak kırk iki milyar dolar civarında ve yüzde yirmi nokta bir artışımız oldu. Eğer biz bu rakamları baz aldığımızda ve önümüzdeki rezervasyonlara da baktığımızda özellikle onuncu ay çok iyi geçti. on bir ve on iki aydaki beklentilerimizi de koyduğumuzda tahmini olarak yıl sonunda hedefimiz olan altmış milyon turisti yakalayacağız ve tahmini olarak da elli altı milyar dolar girdi elde edeceğiz. Bu iki rakam da gerçekten bu sene için elde edilmesi zor hedeflerdi ama biraz önce de dediğim gibi Türk turizmi bunu başardı. Sadece bunu başarmadı. yetmiş dolar civarında olan kişi başı gelirimizi bu sene itibariyle yüz dolara çıkarttık. Düne kadar ucuz ülke algısı olan ve Türkiye ucuz algısıyla rakiplerimizin kullandığı bu algıyı da yıkmış olduk. Yani bildiğiniz gibi bizim başat pazarlarımız Rusya ve Almanya'ydı. Hemen onun arkasından İngiltere geliyordu, Avrupa pazarı geliyordu. Ama bu sene itibariyle farklılıklar oluştu. Mesela Çin bırakmıştı bizi. Çin tekrar gelmeye başladı. Uzak Doğu'da düşüşlerimiz vardı. Orası tekrar yükselmeye başladı. Fransa pazarı uzun zamandan beri kayıptı. Tekrar Fransa pazarında bu sene girişler iki bin yirmi dörtte de ciddi teklifler almaya başladık. Yani şimdi bakın, dünyada bu konuda Amerika, Fransa, İspanya, İngiltere e, turist çekme sayısında bizim önümüzde ama Türkiye turizmi e, geçtiğimiz yıllarda ilk ona girme başarısı elde etmişti ve Türkiye turizmi şimdi ilk beşin içerisinde görecek, göreceğiz iki bin yirmi üç yılında. T G A ile beraber Türkiye turizmi eskiden B class dediğimiz ya da birinci ligde oynuyordu. Bu ligde kimler vardı? Mısır vardı, Cezayir vardı, Tunus vardı, Fas vardı, Yunanistan vardı. Şimdi Türk turizmi bu T G A'nın gelmesiyle beraber rakiplerindeki olan farkı kapattı, tanıtımdaki olan farkını kapattı. Premier Lig veya Süper Lig dediğimiz ligde oynamaya başladı. Bu ligde ise kimler var? Fransa var, İngiltere var, İspanya var, e, İtalya var. Yani üst gelir seviyesine hitap eden ve, e, ucuz müşteri diye tanımlamadığımız ayrı bir lig bu. Şu anda Türkiye'de burada İspanya'dan sonra paket turlarda Avrupa'da ikinci sırada. Bu Türkiye'nin artık bundan sonra yeni bir üst ligde oynadığının bir göstergesidir. Bu da sadece ucuz ülke olmaklığının yanı sıra artık Türkiye'nin bir üst sınıfı kendisine hedef seçtiğinin bir göstergesidir. Yani değişiyoruz, dönüşüyoruz.
Ya da
Yani kişi başına eskiden gelen turist sayısından biz yetmiş dolar, altmış beş dolar kazanıyorduk ve gelen misafir otelden çıkmıyordu. Dışarıdaki esnafa, dışarıdaki çarşı esnafına bir para kazandırmıyordu ve kişi başı elde ettiğimiz rakam düşük kalıyordu. Şimdi ise yüz dolar kişi başına geldiğimizde aradaki fark kadar daha fazla, e, ülkemizin, e, cebine ya da ülkemizin menfaatlerine o kadar daha katma değer yaratıyoruz.